Aziz vatandaşlarım, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Sizlerle kucaklaşmak, sizlerle hasbihal etmek, ülkemizin güncel meseleleriyle ilgili bazı hususları sizlerle paylaşmak üzere bir kez daha huzurlarınızdayım. Konuşmamın hemen başında yirmi üç Ekim Pazar günü Van'da meydana gelen depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına, tüm milletimize sabır ve başsağlığı diliyorum. Depremde yaralanan kardeşlerimize de acil şifalar temenni ediyorum. Yine bu vesileyle başta Çukurca'ya yapılan hain saldırı nedeniyle terörle mücadelede vatan ve millet uğruna canlarını feda eden, şehadete erişen kahramanlarımıza da Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Yaralanan tüm güvenlik güçlerimizin bir an önce sıhhatlerine kavuşmaları arzu ve temennimi burada bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Sevgili vatandaşlarım, bilindiği üzere yirmi üç Ekim günü merkez üssü Van'ın Tabanlı köyü olan yedi nokta iki şiddetinde bir deprem meydana geldi. Erciş başta olmak üzere çevre iller ve köylerde de yıkım ve hasara yol açan bu deprem hepimizi derinden sarstı. Deprem Van çevresindeki şehirleri ve kırsallarını da etkiledi. Yüreğimizi yakan can kayıplarına neden oldu. Bu zor günümüzde yurt dışından taziye mesajlarını, geçmiş olsun dileklerini ileten, yardımımıza koşan tüm ülke liderlerine, dost ve kardeş ülke halklarına, ülkem ve milletim adına şükranlarımı sunuyorum. Bu felaket günlerinde tüm dünyaya örnek teşkil edecek bir dayanışma sergileyen, kardeşliğimizi tüm dünyaya bir kez daha en müşahhas şekilde ispat eden yetmiş dört milyon Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının da her birine kalpten teşekkür ediyorum. Aziz milletim, Türkiye bir deprem ülkesi. Depremlerle yaşamayı öğrenmek, bu duruma uyum göstermek mecburiyetindeyiz. Zira depremleri önlemenin, yerkürenin hareketlerini engellemenin, fizik kanunlarını değiştirmenin, böylesi tabii afetlerin önüne geçmenin imkanı bulunmuyor. Maalesef her toplum, her ülke bu acı tecrübeleri yaşıyor, yaşamak zorunda kalıyor. Ancak bu tecrübelerden dersler çıkarmak, depremin yaralarının sarılmasında en doğru yöntemleri bulmak mecburiyetindeyiz. Nitekim bu son hadisede geçmişte yaşadığımız acı tecrübelerden büyük oranda dersler çıkarıldığına, geçmişteki hataların tekrar edilmediğine, çaresizlik ve aşırı panik yaşanmadığına şahit olduk.
Kamu kurum ve kuruluşlarımızın, sivil toplum örgütlerimizin, sağlık kuruluşlarımızın, yerel yönetimlerimizin, arama kurtarma ekiplerimizin, yardım kuruluşlarımızın, güvenlik güçlerimizin ivedilikle bölgeye intikal ettiklerini, edebildiklerini hep birlikte gördük. Her ne kadar aksaklıklar, eksiklikler olsa da gerekli teçhizatlar, yardım malzemeleri süratle afetzedelere ulaştırıldı. Bölgedeki yaralar bir an evvel sarılmaya başlandı. Deprem anından itibaren ilgili bakanlarımız, Van milletvekillerimiz, ilgili kurumlarımız derhal deprem mahalline doğru harekete geçtiler. Ben de aynı saatlerde beraberimdeki bakan arkadaşlarımla İstanbul'dan Van'a doğru yola çıktım ve burada ilk değerlendirmeleri yaptıktan hemen sonra felaketin en ciddi biçimde yaşandığı Erciş ilçemize gittim. Gerek Erciş ilçemizde gerek Van'da incelemelerde bulundum. Hem yetkilileri hem vatandaşlarımızı dinledim. Yaşanan sıkıntıları yakinen tespit ettim. Enkazları dolaştım. Aksaklıkların giderilmesi, ihtiyaçların karşılanması, çalışmaların koordineli bir şekilde yürütülmesi için bölgede hazır bulunan yetkililere gerekli talimatları verdim. Ve bakan arkadaşlarımın riyasetinde orada koordinasyon merkezlerini süratle oluşturduk, olgunlaştırdık. Depremin meydana geldiği andan itibaren en doğru bilgileri sizlere aktarmaya, her türlü gelişmeyi, her türlü bilgiyi sizlerle samimiyetle paylaşmaya özen gösterdik. seksen vilayetimizi seferber ederek en yakından en uzağa kadar tüm imkanların koordineli biçimde ihtiyaç sahiplerine ulaşması için tam bir hassasiyet içinde olduk. İlk etapta Başbakanlık kaynaklarından on üç milyon lirayı bölgede yaraların sarılması, ihtiyaçların giderilmesi için seferber ettik ve valilik emrine aktardık. Başbakanlık hesabına vatandaşlarımızın yaptıkları yardım yaklaşık şu an itibariyle yirmi iki milyon lira rakamına ulaştı. Bütün bakanlıklarımız, Türk Kızılay'ı, Başbakanlık Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığımız, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, Emniyet Genel Müdürlüğümüz, Türk Hava Yolları, burada tek tek ismini sayamayacağım her kurumumuz depremle ilgili olarak tedbirlerini aldılar, harekete geçtiler ve çalışmaların içinde bulundular. Çadır ve battaniye dağıtımından günlük gıda teminine, sağlık hizmetlerinden psikolojik desteğe, ısınmadan eğitime, tarımdan maliyeye kadar her alanda ama her alanda geniş spektrumlu bir yaklaşımla bölge insanının elinden tuttuk, tutacağız. Kusurlarımız elbette oldu. Elbette anında bütün ihtiyaç sahiplerine ulaşmak mümkün olmadı. Ancak böyle büyük ve geniş çaplı bir afette bu tür aksaklıkların yaşanması takdir edersiniz ki gayet tabiidir.
Nitekim zaman ilerledikçe bu aksaklıklar da giderilmiş, en ücra köşeye kadar ihtiyaç sahiplerine ulaşılmıştır. Dikkatinizi çekiyorum. Deprem anından itibaren dört bine yakın kamu görevlisi, beş yüz civarında sivil toplum örgütü gönüllüsü, kamuya ait altı yüz iş makinesi ve araç, bine yakın sağlık görevlisi, yedisi hava ambulansı olmak üzere yüz kırk altı ambulans, yetmiş sekiz uçak bölgede faaliyet gösterdi. otuz binden fazla çadır, yüz otuz bin civarında battaniye depremzedelere teslim edildi. on bir seyyar hastane bölgeye sevk edildi. dört tanesi şu anda faaliyet gösteriyor. İhtiyaç halinde diğer yedi tanesi de faaliyete geçecek. Aziz vatandaşlarım, bütün bu faaliyetler, bütün bu yardım organizasyonları Van'daki deprem için hükümetimizin acil olarak gerçekleştirdiği çalışmaların sadece bir kısmı. Bakınız, biz büyük bir iddia ile yola çıktık. Dedik ki bizim hükümetimiz kimsesizlerin kimsesi olacaktır. Hükümetimiz döneminde hiçbir vatandaşımız aç ve açıkta bırakılmayacak. Hiçbir insanımız sahipsiz kalmayacaktır. Yetimlerin, yoksulların, acizlerin ve muhtaçların yanında yer alacağız. Onların yar ve yardımcısı olacağız dedik. Deprem bölgesinde bu iddiamızı bir kez daha teyit ettim. Bu kış günü hiçbir vatandaşımızı açıkta bırakacak değiliz dedim. Yine söylüyorum. Bütün vatandaşlarımız müsterih olsunlar. Devletimizin tüm imkanları insanımızın hizmetindedir. Geçici çadır kent, Mevlana evleri, konteyner kentlerle kalıcı konutlara taşınacağız. Devletimiz bütün kurumlarıyla, bütün teşekkülleriyle, bütün enerjisi ve bütün gayretiyle vatandaşımızın yanında olmaya, depremin yaralarını sarmaya, afet zararlarını gidermeye devam edecektir. Sizlerden biraz daha sabır istiyorum. Zira kalıcı konutları yirmi dört saatte kurmak mümkün değil. Onun için burada Elazığ'da olduğu gibi, Erzurum'da olduğu gibi, Bursa'da olduğu gibi altı ay, sekiz ay gibi bir zamana ihtiyacımız var. Yine şunu unutmayalım. Özellikle belirtmek istiyorum. Biz deprem kuşağı üzerinde fay hatlarının bulunduğu bir bölgede yer alıyoruz. Farklı iklim özelliklerinin olduğu, dört mevsimin yaşandığı bir coğrafyada yaşıyoruz. Haliyle bugüne kadar yaşadığımız afetler, sel felaketleri, depremler bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da kaçınılmaz olarak yaşanabilir. Burada önemli olan bu afetler karşısında her an tedbirli olmak, hazırlıklı olmak ve anında müdahale edebilmektir. Bizi asıl yıkan, bize asıl zarar veren depremin kendisinden çok depreme karşı gerekli hassasiyetin gösterilmemiş olmasıdır.
Felaketlere karşı gerekli hassasiyetlerin gösterilmemiş olmasıdır. Van depreminde bunu bir kez daha tecrübe ettik. Yapılan onca uyarıya, yaşanan onca acı tecrübeye, ödenen onca ağır bedele rağmen tedbirin elden bırakıldığına, çürük binaların inşa edildiğine, nerede yapılacak, nerede yapılmayacak buna dikkat edilmeden binaların inşa edildiğine, çürük binalarda yaşandığına şahit olduk. Hala da oluyoruz. Yıkılan binalar, enkazlar her şeyi ayan beyan ortaya koyuyor. Beton bina adı altında adeta kumdan kaleler, kumdan binalar, kumdan meskenler inşa ediliyor. Binaların kalitesiz malzemeyle yapılması yetmezmiş gibi daireyi, dükkanı, mağazayı genişleteceğim düşüncesiyle binalardaki taşıyıcı sütunlar kaldırılıyor. Kolonlar kesiliyor. Belediyeler de, müteahhitler de, denetim elemanları da bu ihmallerin cinayetle, intiharla eş anlamlı olduğunu artık kabul etmek durumundadır. Bunun yanında deprem sonrasında özellikle sosyal paylaşım sitelerinde, bazı televizyon ekranlarında, bazı gazete köşelerinde ortaya konan ayrımcı tutum ve tavır da yaramıza tuz basıyor. Allah'a hamdolsun milletimiz bu ırkçı, ayrımcı, bölücü tavır ve imaların hiçbirine prim vermedi. Van depremiyle yer sarsılırken bizim kardeşliğimiz, uhuvvetimiz, muhabbetimiz daha bir pekişti, daha bir güçlendi. Bu felaket vesilesiyle bir kez daha samimiyetle kucaklaştık. yedi yüz seksen bin kilometre karenin nasıl bir ve bütün olduğunu dosta da düşmana da bir kez daha gösterdik. Hiçbir tahrike prim vermedik. Hiçbir provokasyona aldanmadık. Kalbimize kara düşürecek hiçbir imaya, kardeşliğimize halel getirecek hiçbir tavra, birliğimizi lekeleyecek hiçbir fitne ve fesada eyvallah demedik. Böyle günler dayanışmanın sınandığı, kalplerin imtihan edildiği günlerdir. Allah'a şükürler olsun ki bu millet bir kez daha imtihanı geçmiştir. İstiklal şairimiz Mehmet Akif o meşhur mısralarda şöyle söylüyordu. Bir zamanlar biz de millet, hem nasıl milletmişiz, gelmişiz dünyaya millet, milliyet nedir öğretmişiz. İşte Van depremi bu milletin dünyaya, milletin ve milliyetin ne olduğunu öğrettiği bir nasihat olmuştur. Bu vesileyle en başından itibaren sağduyuyla, soğukkanlılıkla, aklı selimle hareket eden milli birliğimiz ve kardeşliğimiz için yapıcı açıklamalarda bulunan tüm siyasi partilerimizi de tebrik ediyorum. Afet zamanlarında ortaya çıkan bu sıcak dayanışmanın üç yüz altmış beş gün boyunca ülkemizin siyasi atmosferine hakim olmasını temenni ediyor, arzuluyorum.
Sevgili kardeşlerim, bu millet nice badireler, nice felaketler, nice zorluklar, nice sıkıntılar atlatmıştır. Her seferinde birbirine sarılarak, birbirinin derdine ortak olarak, birbiriyle dayanışarak, aşını, ekmeğini, yuvasını paylaşarak dostlukla, kardeşlikle, komşulukla, hoşgörüyle, sevgiyle, saygıyla bu badireleri atlatmıştır. Nitekim bugünleri de böyle atlatacağız. Deprem elbette hepimizi derinden sarstı. Hepimizi derinden yaraladı. Ancak depremin ortaya çıkardığı bir gerçek daha var. O da şudur. Trakya'nın, Anadolu'nun farklı coğrafyalarında, farklı şehirlerinde, farklı bucaklarında yaşayan insanlarımız bizi birbirimize düşman etmek isteyenlere inat, deprem felaketi sırasında da aralarındaki ülfeti daha da artırmış, birbirleriyle daha sıkı kenetlenmiş, örnek bir dayanışma sergilemiştir. Geçtiğimiz Ramazan ayında bir başka kıtada son altmış yılın en büyük kuraklık ve açlık tehlikesiyle boğuşan Somali için harekete geçen milletimizin vicdan ve şefkati bu kez Vanlı kardeşlerimiz için seferber olmuştur. Deprem milletimizin kalbinin, gönlünün derinliklerinde yatan cevheri yine gözler önüne sermiştir. Bir kez daha görülmüştür ki bu ülkenin derinliklerinde, bu ülkenin mayasında kardeşlik var, birlik var, dayanışma vardır. Barış içinde bir arada yaşama arzusu vardır. İşte bu nedenle hiçbir odak bu kardeşliğimizi gölgeleyemeyecektir. Hiçbir güç bu dayanışma zincirini kıramayacaktır. İnanıyorum ki depremin ardından sergilenen bu birlik ve beraberlik coşkusu, bu dayanışma ruhu artarak devam edecek. Milletimiz el ele, gönül gönüle aydınlık bir geleceğe doğru yürüyecektir. Ben bir kez daha ekranlar aracılığıyla yetmiş dört milyon insanımızı Van için seferberliğe davet ediyorum. Biz devlet olarak her imkanı seferber ettik. Van'ı, Vanlı kardeşlerimizi elbette aç ve açık, aynı zamanda açıkta bırakmayacağız. Bingöl'e nasıl anında müdahale ettiysek, Erzurum'a, Elazığ'a, Bursa'ya, Bala'ya, Simav'a, Rize'ye, Ordu'ya, Giresun'a, afet yaşayan her yere nasıl anında ulaştıysak, Van'a da ulaştık ve orada da yaraları saracağız. Yapılan hiçbir çalışmanın, atılan hiçbir adımın boşa olmadığı ortadadır. Her ne kadar afet bölgesindeki çalışmalar neticesinde hepimizi üzen ölüm haberleri alsak da, enkaz altından cesetler çıkarılsa da, bir tek bebeğin sesi dahi hepimizi sevince boğmaya yetmiştir.
Onlarca vatandaşımız, kardeşimiz, yavrumuz arama kurtarma çalışmaları neticesinde hayata yeniden merhaba demiş, adeta yeniden dünyaya gelmiştir. Onların sevinç görüntüleri, onların yaşama coşkuları bizleri de sevindiriyor. Bizleri de coşturuyor. Özellikle Azra bebeğin, o minicik yavrunun Erciş'te enkaz altından burnu bile kanamadan sağ salim kurtarılması bir nebze de olsa acımızın hafiflemesine vesile olmuştur. Azra bebek adeta tüm milletimizin umudu, sembolü haline geldi. Azra bebeğin ardından annesi ve anneannesi de çok şükür ki enkazın altından sağ salim kurtarıldı. Daha sonra da pek çok insanımız o beton blokların, o un ufak olmuş yıkıntıların, enkazların arasından çıkarıldı. Kurtarılan her can bize nefes vermiş, kurtarılan her can bize hayat vermiştir. Ben arama kurtarma çalışmalarında görev almış tüm ekiplere ama tüm ekiplere yürekten teşekkür ediyor, kurtuluşlarıyla yüreklerimizi teskin eden can kardeşlerimize, evlatlarımıza Allah'tan uzun ömürler diliyorum. Değerli vatandaşlarım, bakınız Cumhuriyetimizin seksen sekizinci kuruluş yıl dönümünü idrak ettiğimiz, ileri demokrasi adına çok önemli adımlar atmaya hazırlandığımız bir dönemde maalesef kirli eller tarafından yine sevincimize gölge düşürülmeye çalışıldı. Önce Bitlis Güroymak'tan beş polisimizin bombalı bir saldırı sonucunda şehit edildiği haberi geldi. Aynı olayda biri çocuk, beş sivil vatandaşımız da hayatını kaybetti. Birçok sivil yaralandı. Ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ülkemize daha demokratik, daha adil ve daha özgürlükçü bir anayasa hazırlama çalışmalarının başlayacağı bir günde Çukurca'da haince bir terör saldırısında yirmi beş askerimizi şehit verdik. Ancak yılmadan, yorulmadan terörle mücadelemizi de sürdürdük ve sürdürüyoruz. Güvenlik güçlerimizin bir süredir koordineli bir şekilde yürütmekte olduğu operasyonlar son olayların ardından daha da yoğunlaşmış bir şekilde devam ediyor. Gerek Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, gerek polisimiz, emniyet güçlerimiz el ele, omuz omuza dayanışma içerisinde bu mücadeleyi sürdürüyorlar. Çukurca ve çevresi başta olmak üzere yurt içinde ve sınır ötesinde sürdürülen hava destekli kara operasyonu an be an hedefine ulaşıyor. Terör örgütü önemli kayıplara uğratılıyor. Hükümet olarak bir yandan terörle mücadelede kararlı adımları atarken diğer yandan uluslararası temaslarımızı yoğunlaştırıyoruz.
Bu kapsamda Irak Bölgesel Yönetimi eski Başbakanı ve K D P Başkan Yardımcısı Sayın Neçirvan Barzani ile bir görüşme yaptık. Mesut Barzani ile de telefon görüşmesi gerçekleştirdik. Ve bir araya gelme kararı için kendilerini Türkiye'ye davet ettim. Ve gelecekler. Yine İran Dışişleri Bakanı Salihi'yi kabul ederek bölgedeki son gelişmelere ilişkin değerlendirmelerimizi paylaştık. Öncesinde medya sahipleri, genel yayın yönetmenleri ve temsilcileriyle bir araya geldik. Yaklaşık üç saatlik bir toplantıda hem kendilerini bilgilendirdik, hem medya terör ilişkisine dair bazı hissiyatımızı kendileriyle paylaştık. Hem de kendilerini dinleme imkanı bulduk. Terörün propagandasını engellemek, terör örgütünü oksijensiz bırakmak için her türlü tedbiri alıyoruz. Bunu yaparken hiçbir kesimi ötekileştirmiyoruz. Hiçbir kesime önyargıyla yaklaşmıyoruz. Bu ülkenin insanların bütün hayal kırıklıkları, bütün gönül kırgınlıkları, bütün vicdan yaraları sevgiyle, kardeşlikle, şefkatle iyileştirilecek. Daha fazla adaletle, daha fazla demokrasiyle, daha fazla özgürlükle bu ülke bir uçtan bir uca bir daha kararmamak üzere aydınlanacak. Zira terörün panzehiri daha fazla demokrasidir. Terörün çaresi insan haklarında, hukukta, adalette, özgürlükte, demokraside sebat etmek, ilerlemek, daha müreffeh bir toplum olabilmektedir. Onun için terör örgütü mevcudiyetini korumak adına gerçekte milletimizin kardeşliğini, Türkiye'nin değişim umutlarını, demokrasimizi, hukukumuzu hedef almaktadır. Bu kirli odaklar Türkiye'nin gelişmesini, özgürleşmesini, demokratikleşmesini, huzur ve istikrar içinde kardeşçe, müşterek bir geleceğe yürümesini istemiyorlar. Bu ülkenin büyümesini, güçlenmesini, bölgesinde ve dünyada söz sahibi olmasını, haklının yanında yer alıp haksıza karşı çıkmasını istemiyorlar. Ancak bu kirli hesap tutmayacak. Terörden medet umanlar maksatlarına asla ulaşamayacaklar. Kimsenin ama kimsenin bu ülkenin bahtını karartmasına izin vermeyeceğiz. Birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi onların kirli hesaplarına kurban etmeyeceğiz. Bu ülkenin huzur ve istikrarını bozdurmayacak, milletimizin değişim iradesini sekteye uğratmayacağız. İnsanlarımızın gelecek umutlarını söndürmelerine asla göz yummayacağız.
Terör illetini bu ülkenin gündeminden de, bu milletin yakasından da mutlaka ama mutlaka söküp atacağız. Milletimiz mutlu ve müreffeh yarınlara ulaşma azmiyle çıktığı bu yoldan asla geri dönmeyecektir. Ne demokrasimizi geliştirmekten, ne adaleti tartışılmaz biçimde tesis etmekten, ne özgürlükleri genişletmekten vazgeçeceğiz. Demokrasi açılımlarımızdan, barış ve kardeşlik projelerimizden, ülkemizin her köşesini imar edecek atılımlardan da asla ve asla geri adım atmayacağız. Şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletimizin uzun bir zamandır özlemle beklediği yeni anayasanın hazırlık çalışmalarını başlatmış durumdayız. Bu süreci Türkiye'nin geleceği açısından hayati önemi haiz görüyoruz. Bugünün şartlarına uyumlu, daha demokratik, daha adil, daha özgürlükçü bir anayasa Türkiye'nin aydınlık yarınlarına giden yolda çok önemli bir kilometre taşı olacaktır. Bütün siyasi partilerimizin konuya gereken hassasiyet çerçevesinde yaklaşacağına ve yeni Türkiye'ye yakışan anayasanın hazırlanmasına değerli katkılar sağlayacaklarına inanıyoruz. Konunun sadece siyaset zemininde değil, her zeminde bütün boyutlarıyla tartışılarak olgunlaştırılması gerektiğine inanıyoruz. Hukukçularımız, aydınlarımız, sivil toplum kuruluşlarımız, medyamız ve tek tek her bireyimiz bu meselede sorumluluk üstlenmeli, yeni anayasanın oluşumuna katkı vermelidir. Türkiye'yi geleceğe taşıyacak bir anayasanın oluşması için bu ortak aklın oluşmasına ihtiyacımız var. İnşallah Türkiye'nin değişimini taçlandıracak yeni anayasamızı en geniş katılımla hazırlayarak çok önemli bir aşamayı da gerçekleştireceğiz. Her türlü zorluğu bir olarak, beraber olarak milletimize yakışan bir dirayetle aşabilecek gücümüz vardır. Şartlar ne olursa olsun bütün yaralar sarılacak ve Türkiye'nin medeniyet yürüyüşü Allah'ın izniyle devam edecektir. Bu inançla sözlerime son verirken Cumhuriyetimizin kuruluşunun seksen sekizinci yıl dönümünü yürekten kutluyorum. Yaklaşan Kurban Bayramınızı şimdiden tebrik ediyorum. Ülkemize, milletimize, tüm İslam alemine ve insanlığa hayırlar getirmesini Allah'tan temenni ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Kalın sağlıcakla.